Efendim herkese selamlar. Eğer akıllı telefonunuzla oyun oynamayı seviyorsanız tam olarak sizin için üretilmiş üst düzey bir akıllı telefonu bu videoda yakından bakacağız. Daha önce ülkemizde artık resmi olarak satılacağını da söylediğim Red Magic markasının 9S Pro modeli. Hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda aslında bu telefona hem tasarım hem de özellik olarak çok benzeyen Red Magic 9 modelini incelemiştim. O modelle bu model arasında ne fark var derseniz ana fark bu modelin içerisinde Snapdragon 8 Gen 3'ün özel overclocklu daha yüksek performans alabileceğiniz bir sürümü yer alıyor. Bu sürüm aslında daha önce Samsung'un amiral gemisi telefonlarında kullanılmak üzere Samsung'a özel olarak üretilmişti. Öyle bir sözleşmesi vardı Samsung'un. Ama bu bahsetmiş olduğum sözleşme sona erince ve Red Magic de oyunculara yüksek performans isteyen insanlara hitap eden telefonlar ürettiği için hemen bu işlemciyi kendisine almış. Zaten ekranlarınıza Snapdragon 8 Gen 3'ün bu overclocklu sürümünün almış olduğu test sonuçlarını, oyun performansını falan getireceğim ama önceki videoda da anlattığım gibi bu telefonun sadece aslında güçlü işlemcisi değil, oyunculara özel olarak tasarlanmış tetikleri, arka tarafındaki RGB aydınlatmalı soğutma fanı gibi kendine has özellikleri var. İsterseniz oradan başlayalım. Telefonun yine yan bölümünde hem sol tarafta hem de sağ tarafta haptik titreşimle beraber size geri bildirim verebilen bir tetik var arkadaşlar. Bu tetikleri istediğiniz oyunda telefonun oyun menüsüne girerek ayarlıyorsunuz ve ardından nasıl ayarladıysanız sol tetiğe veya sağ tetiğe bastığınızda o şekilde telefon komut veriyor. Bu da neyi sağlıyor? Örnek veriyorum, PUBG Mobile gibi, Call of Duty Mobile gibi bir FPS oyunu oynuyorsanız, ben mesela hani en mantıklı o olduğu için bence sol tetiğe zoom yapmayı, daha doğrusu silahınızın dürbününü açmayı, sağ tetiğe de ateş etmeyi ayarlıyorum. Bu sayede ekrana basmaya gerek kalmadan direkt olarak tetikleri kullanarak hem aslında bir yandan oyunu daha keyifli bir şekilde oynamanızı sağlıyor. Çünkü haptik geri bildirim de olduğu için ateş ettiğinizde o titreşimi hissetmek, direkt olarak ekrana basmak yerine bir oyun kolunuz varmış gibi bu tetikler aracılığıyla o dürbünü açıp ateş etme hissi gerçekten çok daha keyifli oluyor. Bir yandan da aslında ister istemez sizi diğer oyunculardan biraz daha yukarıya taşıyor. Çünkü daha rahat bir kullanımı olduğu için ekrana basmaya göre bu tetikleri kullanarak aslında rakiplerinizin de önüne geçebiliyorsunuz. Her oyun tabii ki şeması gereği bu tetikleri kullanmaya uygun olmayabilir ama işte Call of Duty gibi, PUBG Mobile gibi, mesela bir futbol oyunu oynuyorsanız, işte FIFA'nın mobil sürümünü oynuyorsanız sol tetiğe pas atma, sağ tetiğe şut çekme gibi veya işte top karşı taraftayken farklı işlevleri yapabilme gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Oyun menüsünde zaten tetik için ayrılmış ayrı bir ayar menüsü var. Oradan sadece sol ve sağ tetiğin nerede konumlanacağını değil, isterseniz farklı ayarları da kullanım biçiminize göre Red Magic'in oyun menüsü içerisinden ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu bir oyuncu telefonu olduğu için bahsetmiş olduğum oyun ara birimi içerisinde aslında Bir kullanıcının faydalanabileceği pek çok farklı özellik var. İşte oyun kaydı alabilirsiniz, oyun içinde ekran görüntüsü alabilirsiniz. İşlemcinin daha hızlı çalışmasını, GPU'nun daha yine overclock edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bununla beraber oyun oynarken rahatsız edilmemek istiyorsanız diğer telefon işlevlerini kapatabiliyorsunuz gibi pek çok farklı, çok da böyle arayüz olarak da güzel görünen bir ara birim tasarlamışlar. Direkt olarak zaten ana hedef de oyuncular olduğu için oyunculara yönelik güzel bir ara birim yapılmış. Dilerseniz bu arka taraftaki RGB aydınlatmalı fandan da söz edelim. Tahmin edebileceğiniz gibi bu fan üst düzey oyun oynayan insanların uzun süreli oyun deneyimlerinde telefonun çok daha az ısınması için gerçekleştirilmiş bir fan ve yine ara birim içerisinden pek çok farklı özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bir tane widget yapmışlar. Açtığınızda şöyle bir ses çıkıyor ve bu ses efektlerini de isterseniz bu arada değiştirebiliyorsunuz. Şimdi kapattım. Böyle bir araba çalıştırma veya araba gazlama sesiyle açılıyor. Uygulama menüsünde yine farklı ses efektleri var. Siz kendiniz de bir ses efekti atayabiliyorsunuz. İsterseniz arka taraftaki RGB aydınlatmanın hem rengini hem de farklı efektlerle yanıp sönmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela işte nefes alıp verme var, anlık göz kırpma var, sabit olarak yansın var, İsterseniz de hiç yanmasın var. Yine telefon ara birimi içerisinden istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında Red Magic 9S Pro'nun tasarımı aynı aslında önceki model gibi benim farklı görünmesi sebebiyle gerçekten çok hoşuma giden bir tasarım var. Daha çok gri renklerin hakim olduğu, sol tarafta Red Magic isminin ve logosunun yer aldığı, sağ tarafta Snapdragon 8 Gen 3 logosunun ve telefonumuzun 9S modelinin yazılı olduğu böyle farklı farklı işte noktalar, çizgilerle birlikte gerçekten özellikle gençlerin hoşuna gidebilecek, oyun oynamayı seven insanların hoşuna gidebilecek iyi bir tasarımı var. Bir de şu dikkatinizi çekmiş olabilir. Arka taraftaki kameralar herhangi bir şekilde çıkıntı yapmıyor. Kasanın içerisine gömülü bir şekilde geliyor. Ön taraftan baktığımızda aslında dikkatinizi çekecek ilk konu ön kameranın görünmüyor olması ya da şey diye düşünebilirsiniz. Ya bu telefonu ön kamera koymamışlar mı diye. Gizli bir ön kamera koymuşlar. Telefonun ara birimi içerisinde herhangi bir şekilde ön kamera görünmüyor. Siz isterseniz kamera ara birimine girdiğinizde hemen ön kamera kendisini belli ediyor. Bu da haliyle genelde ön kameranın oluşturduğu bir çentik alanı olur ve ekrandan kaybederiz ya. Burada o yok ama şunu da söyleyeyim. Yan taraflarımızda ince, kendisini belli eden siyah bir çerçevemiz var ama ön kameranın olmayışı o tamamlayıcı bir tam bir ekran görünümü görmek açısından yine bu telefonla alakalı hoşuma giden güzel detaylardan biri. Red Magic 9S Pro aslında her noktada oyunculara hitap ettiğini kendisine gösteren özellikler sunmuş. Yani özellikler koymuşlar daha doğrusu. Stereo hoparlörleri var ve gerçekten bangır bangır çok güzel ses veren bir stereo hoparlör var. Bununla beraber birazdan konuşacağız. Bu telefonda standart 5000 mAh'in çok üzerinde bir pil var. 6500 mAh'lik bir pil kapasitesi koymuşlar. Bu da haliyle gün içerisinde çok fazla oyun oynayan biriyseniz standart 5000 mAh pile ve Snapdragon 8 Gen 3'lü bir amiral gemisi telefonuna göre çok daha uzun süre oyun oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Ama bunun tabii ki bir de eksi tarafı var. Telefonumuz birazcık kalınlık ve ağırlık olarak standart 5000 mAh'lik telefonuna göre Birazcık daha yukarıda 229 gramlık bir ağırlığı var ama 6500 mAh'i düşündüğümüzde aslında hiç de fena değil. Hani neredeyse iPhone 16 Pro Max ağırlığı bu. Onu da belirtmiş olayım, o tarafta da hakkını vermek lazım telefonun. Öte yandan yine aslında oyuncular düşünüldüğü için 3.5 mm'lik kulaklık girişinden feragat edilmemiş. Hemen üst tarafta isterseniz kablolu olarak da kullanabileceğiniz bir 3.5 mm'lik kulaklık girişimiz bulunuyor. Ekran tarafında tabii ki yüksek tazelemeyi yani 120 Hz'i destekleyen AMOLED bir panelimiz var. Bu panelde 1 milyarlık renk gösterebilme kabiliyeti var ve bununla beraber de maksimumda 1600 nit parlaklığa çıkabiliyor. Günümüzün aslında hani beklenen amiral gemisi ekran özelliklerinin pek çoğu var. Kamera tarafında şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında malumunuz bir akıllı telefon daha oyun odaklıysa kamera tarafı bizim diğer markaların amiral gemisi telefonlarına göre farklı oluyor ama burada ben kendi beklentimin üzerinde bir sonuç gördüm. Tabii ki bazı noktalarda oyun için üretilmemiş amiral gemisi telefonlarla kıyasladığınızda eksileri var. Mesela bir telefoto kamerası yok. Yani ben böyle optik yakınlaştırma yapacağım diyorsanız bu telefon o amaç için üretilmediği için telefoto kamerasından mahrum ama ana kamerasında 50 megapiksellik Samsung'un GN5 ISOCELL sensörünü kullanan bir ana kameramız var. Bir tane 50 megapiksellik yine Samsung'un JN1 ISOCELL kamerasını kullanan geniş açımız var. 2 megapiksellik de derinlik algılama var. Çekmiş olduğum sonuçları ekranlarınıza getireceğim. Video tarafında da 4K 60 FPS bir video kaydı gerçekleştirebiliyor. Benim sonuçlardan gördüğüm şu: bir oyuncu telefonu için kamerayı es geçmemişler. Bu akıllı telefonu alan, ana amacı oyun olan biri bile olsa kamera konusunda kesinlikle mutsuz olmaz. 4K 60 FPS video kaydedebiliyor. Ana kamerasının ve geniş açı kamerasının çekmiş olduğu fotoğraf örnekleri hani gayet iyi. Tabii ki hani gidip de bir kamera telefonuyla kıyasladığımızda eksiklerini sayabiliriz ama kendi bulunduğu segment açısından benim beklediğimin üzerinde bir kamera performansı verdi. Onu da belirtmiş olayım. Bataryadan zaten bahsettim ama şundan da söz etmek lazım. Kutu içerisinde 80 wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor ve 6500 mAh'lik pilli bir akıllı telefonu yaklaşık 40 dakikada %0'dan %100'e şarj edebiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Günün sonunda zaten videonun başında söyledim ama ben işte abi günün belli bir saati PUBG oynuyorum. İşte günün belli bir saati en yüksek ayarda 60 FPS Genshin Impact oynamak istiyorum. Diablo Immortal oynamak istiyorum. Ben Call of Duty oyuncusuyum ve aslında hani sadece oyun için değil diğer özellikleriyle de performansı iyi bir akıllı telefon istiyorsanız kesinlikle 9S Pro paket olarak benim kullanmaktan en çok keyif aldığım telefonlardan biri oldu. Çünkü hani saymış olduğum tetiğidir, osudur, busudur dışında Red Magic'in daha önceki sürümünü de kullandığım için ara birim hızı, telefonu kullanırken ki size yaşattığı ara birim performansı da çok çok başarılı. O konuda da gerçekten gözü kapalı tavsiye edeceğim bir akıllı telefon olmuş. Fiyat konusuna çok girmiyorum. Orada hani çok böyle tartışmalı şeyler var. En son baktığımda böyle 50 bin civarında, 50-55 bin civarında bir fiyatı vardı. Yorumlarınızı siz aşağı yorumlar bölümünde belirtirsiniz. Hani fiyat algısı olarak siz neler düşünüyorsunuz? Onu orada görelim. Her zamanki gibi bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.